Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile'e yeni gelecek olan etkinliği inceleyeceğiz arkadaşlar. Daha fazla bu tarz videolar için abone olup like atmayı unutmayın ve Instagram hesabımızdan da bizi takip edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, geçen sene Hazard etkinliği gelmişti. Bu sene de Havertz etkinliği geleceği düşünülüyor arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz Pogba falan var. Schweinsteiger, Schweinsteiger geleceği düşünülmüş. doksan beş ikon, yüz iki Neymar. İki tane kartı var. Biri santrafor kartı, biri ofansif orta saha kartı arkadaşlar. Hemen videoyu başlatalım arkadaşlar. Nasılmış bu etkinlik, inceleyelim bakalım nasıl olacağı düşünülmüş. Evet, Schweinsteiger falan var. Böyle sıra sıra gidiyorsunuz ama S B C galiba, o S B C logosu gördüğüm gibi. Evet. Ee, Lacazette arkadaşlar, Havertz etkinliğinin kart tasarımları gelebilecek kartlardan bahsedilmiş arkadaşlar. Brandt seksen altı sol kanat kartı, seksen yedi Veretout C M kartı. Evet, seksen sekiz Rodrigo sol kanat kartı arkadaşlar. doksan artı kartlar bizi ilgilendiren kartlar, hatta doksan üç falan. Evet, Merih Demiral doksan iki. Merih Demiral gelirse güzel olur şimdi bak. Ee, çünkü ilerleyen zamanlarda arkadaşlar bir milli takım kadrosu kurabilirim. Ee, özel kartlardan oluşan, o yüzden Merih Demiral gelirse iyi olur. doksan iki Richarlison vardı ve doksan üç Hudson Odoi. Evet, doksan dört Dest. Bak, sağ bek kartı güzel olur arkadaşlar. doksan dörtlük Barcelona'lı bir kart çok güzel olur. doksan beş Pogba zaten. C M kartları da çok güzel olur ve Pogba zaten doksan beşlik. Evet, etkinlik ikonu Schweinsteiger olacağını düşünülmüş. Ve yüz iki cam Neymar arkadaşlar. Ben Neymar'ın geldiğini niye, niyeyse anlamadım. Ee, ve Neymar'ın santrafor kartı. Zaten Hazard yok, Havertz etkinliği. Niye Neymar'ın yüz ikilik kartını getiriyorlar? Evet arkadaşlar, Havertz de gördüğünüz gibi. Geçen sene Hazard ve Hazard'ın kardeşleri de mi vardı acaba ya? Evet arkadaşlar, sormuş santrafor kartı mı ofansif orta saha kartı mı diye. Benim için hiç fark etmez. İkisi de çok iyi olur. Takımımda olursa zaten her türlü oynatırım. Santrafor veya da ofansif orta saha hiç fark etmez arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Daha fazla bu tarz kart inceleme videoları için abone, abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de bu etkinlik arkadaşlar bir hafta iki hafta falan sürecek bir etkinlik değil. Oyunun sonuna kadar devam edecek bir etkinlik arkadaşlar. Havertz'i almamız için alabileceğiz mi bilmem ama etkinlik geldiğine bakarız. Gelirse yani arkadaşlar. F M Joker'in tasarladığı etkinlikler genelde geliyor ama bakalım. Geçen sene de on Nisan'da gelmiş. Bakalım bu sene gelecek mi arkadaşlar Havertz etkinliği. Daha fazla bu tarz videolar için abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.